Biz Kansai Altan olarak İzmir'de yerleşik doksan bin ton boya, otuz iki bin ton polimer üretim kapasiteli bir boya üretim şirketiyiz. Kansai Paint Japonya ile ortaklığı olan şirketimiz otomotiv boyaları, genel sanayi ve koruyucu kaplamalar faaliyetlerini yürütmekte. Aynı kampüste AkzoNobel Chemipoa şirketimiz de özel yüzey boyaları, ahşap, bobin ve ototamir boyaları faaliyetlerinde hem Ar-Ge hem satış hem satış sonrası destek faaliyetlerini yürütüyor. İki ayrı şirkette toplam iki Ar-Ge merkezimiz var ve bu Ar-Ge merkezleri bünyesinde saydığımız bu sektörlere yönelik ayrı ayrı dedike Ar-Ge laboratuvarlarımız bulunuyor. Ürün çeşitliliğimizin beş binden fazla olduğu bu tesiste tasarım çalışmalarını destekleyen ortak laboratuvarlarımız var. Renk, polimer, proses, analiz, fizikokimya, malzeme güvenliği, mevzuata uyum gibi departmanlarımız var.
P L M öncesinde teknik verileri derleme çok zaman tüketen ve verimsiz süreçlerimizdi. Opcenter R D N L kurgumuzda birimler içi ve birimler arası tüm süreçlerimizi standartlaştırarak dijitalleştirdik. A T S'nin desteğiyle Opcenter gibi esnek bir platformda kurumsal hafızamızı yapısal bir şekilde oluşturduk. Böylece tekrar eden işleri ortadan kaldırarak tüm süreçlerimizi optimize edebildik.
Dijital dönüşüm yolculuğumuzda S A P entegrasyon tecrübesi olan, e, fabrika süreçlerine hakim bir ekiple yola çıktık. Fayda, maliyet, veri yönetimi, kullanım kolaylığı ve teknik destek gibi kriterleri değerlendirerek Siemens Opcenter R D N L ve yerel çözüm ortağımız A T S'yi seçtik.
P L M'in en büyük katkısı dijital kurumsal hafızayı bize kazandırmasının yanı sıra iş yapış şekillerimizi standartlaştırması oldu. Siemens Opcenter R D N L sayesinde sadece esneklik ve çeviklik kazanmıyoruz, aynı zamanda verimliliği ve kaliteyi de artırıyoruz. Bilgilere daha kolay erişim sağlamak, pazara daha hızlı ürün sunmamıza ve proje maliyetlerini azaltmamıza fayda sağladı. Kavramsal tasarımdan projenin yürütülmesi ve devreye alınması süresince A T S ekibiyle birlikte bir proje partneri olarak çalıştık. Sonuç olarak P L M'i tüm Ar-Ge süreçlerine entegre ettik.
A T S, proje yönetimindeki yetkinliği ve esnek çözümleri sayesinde süreçlerin standartlaştırılmasındaki zorlukları aşmamıza yardımcı oldu. Özellikle tasarım aşamasında partnerlerimizin desteği ve A T S'nin uyum yeteneği projede başarılı olmamızda etkili oldu.
Dijital dönüşüm, yapay zeka gibi ileri teknolojilerin kullanılması için kaçınılmaz bir ilk adım. P L M'i kullanıma alarak bu ilk adımı başarıyla tamamladık. A T S işbirliğiyle doğru bir yolda olduğumuzu görüyoruz. Bundan sonra gelecek planlarımızla yeni projelerimizi inşa etmeye devam edeceğiz.
Araştırma geliştirme süreçlerinde tüm zorlukları belirleyen Kansai Altan ile birlikte çözümün hangi noktada en büyük farkı yaratacağını netleştirdik. Kurumsal hafızanın güçlenmesi, ekipler arası entegrasyonun sağlanması ve karar alma süreçlerinin optimize edilmesi açısından kritikti. Hayata geçirdiğimiz Siemens Opcenter R D N R projesi ile beraber süreçleri daha çevik, veri odaklı ve daha entegre bir yapıya taşıyarak bilgiye erişimi hızlandırdık ve süreçleri standartlaştırarak operasyonel verimliliği arttırmayı hedefledik.
Projenin en önemli kilometre taşları gereksinim analizleriyle birlikte ihtiyaçları belirlemek. İlk prototipin gösterimiyle temel işlevleri yerine getirmek, pilot entegrasyonların gerçekleşmesiyle beraber farklı entegrasyon sistemlerinin birbiriyle doğru orantılı çalışmasını sağlamak ve bununla birlikte canlıya geçiş aşamasını tamamlamaktı. Bu aşamaların her birinde düzenli geri bildirimleri topladık ve kapsam süreçlerini yürüttük. Entegrasyonla birlikte sistemin iki taraflı çalışmasını sağlayarak ilk prototipin kullanıcı deneyimleriyle beraber feedbacklerini alarak ilerledik. Bu şekilde kontrollü bir yaklaşımla projeyi başarıyla tamamlamış olduk.